Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel yine şahane görüntüleriyle gözleri kamaştırmakta. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Hande Erçel'in tatil turu devam ediyor ve tatil görüntüleriyle tüm hayranlarını yine sevindirmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve muhteşem görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Sizler için Hande Erçel ve onun ailesinden, sevenlerinden, en yakın ablasından muhteşem görüntüler paylaşmaktayız. Hande Erçel sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte muhteşem tatil keyfi yaptı. Sevenlerini hayran bıraktı. Sizler için Hande Erçel ve Barış Arduç'un muhteşem dizisinden muhteşem oyunculuk görüntüleri yine ekranlarımızdadır. Sizler için yepyeni paylaşımlarımızın devamı gelecek. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın.